Oo Ayşe abla, yenildin diye mi selam vermiyorsun?
Ne yenilmesi ya? Berabere kaldık o gün.
O cadı kadın çıkmazsa yine maç yaparız değil mi?
Maç yaparız ama bir daha cadı kadın demek yok, tamam mı?
Tamam.
Size ne aldım bakın. Çikolata. Alın bakalım. Al bunu da abine veririz. Gelin gelin gelin, özledim sizi. En kısa zamanda yapalım yine maç, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Dur ver ver ben açayım, ver ver açamadım. Gel. Al bakalım. Hadi.
Günaydın. Demek anneme cadı kadın diyorlar ha? Ulan, ulan artistler. Hayırdır? Ekmek almak sana mı kaldı?
Dışarı çıktım. Çıkmışken de alayım dedim. Taze taze. Var mısın?
Sağ ol, afiyet olsun.
Taze ekmek yiyince huzur buluyorsun biliyor musun?
Şu emanetini vereyim, konuyu kapatalım.
Teşekkür ederim.
Ayşe, hadi anlat bana.
Neyi?
Neden gözlerini kaçırdığını, neden bu kadar mahcup olduğunu, her şeyi anlat Ayşe bana. Anlat lütfen.
Ferit. O şoför olarak işe aldın Cesur. O aslında Baha. Sana söyleyemedim. Çünkü yıllardır kardeşim sandığım adam bana saplantılı aşık çıktı. Beni kurtarmak için birini öldürdü. Eğer şimdi yakalanırsa ömür boyu hapis cezası alacak. Hatta öldürülebilir de. Çok çaresizim Ferit. Çok çaresizim.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Peki, sen yok bir şey diyorsan yoktur.
Şu şoföre ne oldu?
Ayşe diyorum ki, Cesur bir tek senin şoförün olsun. Sakın itiraz etme. Tamam mı? Lütfen. Geçen gün yaşadığımız taksi kazasını düşün. Ben bir daha böyle bir şey yaşamak istemiyorum. Cesur seni istediğin yere alsın, getirsin, götürsün. Benim de içim rahat etsin. Tamam mı?
Tamam. Anlaştık. Hadi o zaman rastgele.
Rastgele. Al şu parayı. Al ve git buradan.
Sanırım çıkacakmışsınız Ayşe Hanım. Ferit Bey söyledi. Kapıdayım ben.
Tamam.
Bu ne? Abi bu <laughs> işe giriş için belgeler, sigorta falan için. Unutuyordum neredeyse. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kalp Yarası ATV'de.